Güzel bir işin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hekimlerle hakimlerin bir araya geldiği nadir alanlardan, platformlardan bir tanesinde bulunuyoruz. Adli Tıp Şubemizin faaliyet göstereceği bir otopsi merkezimizi, salonumuzu açmış bulunuyoruz. Şubemiz, evet, hem otopsi merkeziyle beraber İstanbul'da grup başkanlıkları şeklinde merkezi olan yapılanma içerisinde örnek ilk sayılır. Adeta bölge müdürlüğü, grup başkanlığı gibi oldu elhamdülillah. Değerli belediye başkanlarımızın katkısıyla, Sayın Kaymakamın önümüze düşmesiyle, başhekimimiz, il sağlık müdürümüz dahil olmak üzere onların da beşaretiyle, işaretiyle bu iş halledildi. Elhamdülillah bundan sonra Gebze'ye, buranın şanına, anına yakışır bir şekilde bir hizmet ortaya koyulmuş oldu.
Gebze için neden önemliydi? Biz bunu ne kadar önemsedik ve niye önemsedik? Bunun peşini niye bu kadar sık bir şekilde takip ettik? Evvelemirde bugün bu kararın son ürünü olan açılışını gördüğümüz bu müessesenin açılma kabulünü, iradesini ortaya koyan tüm riyaset makamlarımıza, emeğini ortaya koyan kaymakamımızdan tüm taraflara kadar, Adalet Kurumumuza, Sağlık Kurumumuza, herkese Gebze'miz adına, Kocaeli'miz adına ben şükranlarımı arz ediyorum. Neden önemli? 485 bin uyuyan nüfusunun olduğu, 1 milyon hareketli nüfusun olduğu ve kazaların, iş kazalarının, ölüm vakalarındaki çeşitliliklerin Türkiye genelinde en çok yaşandığı bir ilçede yaşıyoruz. Dolayısıyla burada olayların, vefatların içerisindeki otopsi vakası diğer bölgelere göre çok çok yüksek. Dolayısıyla iş kazalarından veya farklı ölümler sebebiyle çokça otopsi ihtiyacı doğmakta. Dolayısıyla buradan Yeni Bosna'ya kadar gidip geri gelmesi, orada sıra beklemesi veya cenaze yakınlarının beraberinde gidip orada vakit kaybetmesi, bu tür hallerde de insan psikolojisi beklemeye tahammülü olmaz. İşte burada Gebze'de, hele hele Türkiye genelinde ilçe bazında ilk şubesi açılacak olan bu müessesemiz inşallah Gebze'mizin bu anlamdaki ya da yakın bölgemizin ihtiyaçlarını karşılamış olacak. Emeği geçen tüm tarafları, Ve bugün buraya teşrif eden tüm tarafları şükranla, minnetle yad ediyoruz, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Allah yokluğunu göstermesin, varlığı bir nimettir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Özetle bir imece çalışması bu. Bir irade ortaya kondu. Bir ihtiyaç vardı. Bu ihtiyacın tahakkuku için, yerine getirilmesi için sağ olsun işte başhekimimizle konuştuk. Olabilir mi burada böyle bir mekanın tahsisi? Onlar tamam dediler. Belediye başkanımız maddi külfetini karşıladı. Başsavcımız sağ olsun takip ettiler ve bugün burayı açacağız inşallah. Güzel çalışmalar hep beraber imza atacağız diyorum. Buraya teşrif edip katıldığınız için de hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Türkiye'de 25 otopsi merkezi vardı. Bugün 81 vilayetin tamamında ve bugün ilçelerden de Gebze'mizde otopsi merkezi açıyoruz. Otopsi merkezinde görüldüğü gibi tüm kurumlar, tüm paydaşlar ellerinden geldiği kadar insanlarımızın güzel yaşaması için mücadele ediyorlar. Burada ben bütün paydaşlara her birine teşekkür ediyorum ama belediyemize gerçekten belediye başkanlığı çok zordur, belediyecilik zordur, yerel yönetimler zordur. Ben sessiz sedasız, çok duyurmadan, bana göre bu yanlış, çok da duyurmak lazım. Gebze halkının yaşam standartlarını artırmak adına gecesini gündüzüne katan ve otopsi merkezinin yapımında da çok büyük emeği olan saygıdeğer belediye başkanıma çok ama çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ya Rabbel Alemin, burada vatandaşlarımızın daha rahat, huzurlu bir şekilde hayatlarını kolaylaştırmak için yapılmış olan bu müesseseyi hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Her türlü desteğini, katkısını sağlayanlardan sen razı ol ya Rabbi. Tek derdi hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydası dokunandır şiarıyla hizmet etmekte olan büyüklerimize güç kuvvet nasip eyle ya Rabbi.
Hayırlar getirsin. Ramazan-ı Şerif bereket getirsin.
Adli bir olay geldiği zaman cenazeyi buraya alacağız. Cenazeyi buraya aldıktan sonra savcı ve otopsi ekibiyle birlikte buraya geleceğiz. Buraya geldikten sonra otopsi işlemini gerçekleştireceğiz. Karşı tarafta yazılı işlemleri tamamlayıp defin ruhsatıyla birlikte kişiye vereceğiz. Kişi de alıp gömecek. Böylece İstanbul'a gitmekten ve işte belli bir süre beklemekten kurtulmuş olacağız. Bütün otopsilerde standart olarak kafa, göğüs ve batın bölgesini açıyoruz. Ve bu şeylerde, otopsilerde, otopsi işlemine göre gerekli görürsek örnek alıyoruz. Organ örnekleri, doku örnekleri. Bunları da İstanbul Adli Tıp Kurumu'na göndereceğiz. Orada incelemesi yapılacak. Tüm Şeylerden, cesetlerden de kan ve idrar örneği alacağız. Bunlardan da uyutucu, uyuşturucu madde, işte ilaç, zehirlenme falan var mı? Onların incelemesini yine yapacağız burada.